Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil yediye bir göz atacağız. Nasıl göz atacağız? O bildiğiniz üzere yeni başladığımız bir seri var. Oyun muhabbeti mini inceleme tarzına göre bir serimiz var. Oyunları her hafta olarak bir video olmak üzere e, inceliyorum. Böyle ufak tefek muhabbet ediyorum. Oyun muhab-, muhabbet tadına daha çok benim inceleme denemez bu videolarımı ama eğlenerek inceledim ve sizleri de eğlendirdiğimi düşündüğüm video serisi olarak adlandırıyorum bunu. Bu kadar uzun tabi değil başlıktaki ismi. Oyun muhabbeti veya mini inceleme tarzı bir başlıkla kendisini taçlandırıyorum. Hemen öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Siz bu videoyu tabi pazartesi izliyorsunuz ama ben bu videoyu birer hafta geç, geriden çekiyorum bu haftaları. Çünkü pazartesi, salı ve çarşamba günleri video çekmek için imkanım olmuyor. Perşembe, cuma'dan videoları hazırlıyorum ve o gün zaten çoğu dizi çıktığı için de inceleme şey videolarını, haftalık inceleme videolarını o günler yayınlıyorum. Hafta sonları da cumartesi, pazarda e, şeylerimiz var. Anlayın. Dizi tavsiye ve tavsiye etmiyorum veya ilk bakış, ilk bakışlar geliyor. O yüzden e, böyle bir sistem oturtturdum. Pazartesi ve e, çarşambaya belki sarkabilir oyun muhabbetleri. Pazartesi günü The Walking Dead, salı günü. Pazartesi günü The Walking Dead ve ince, e, video fragman incelemesi salı günü. E, oyun muhabbeti çarşamba, perşembe, cuma da artık Allah ne verdiyse. E, siz zaten bu videoyu izlediğinizde ben bunları Legion videosunda konuşmuş olacağım. Tabii neyse, hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Resident Evil yedi benim e, çok az düşük bir beklentiyle beklediğim bir oyundu. Yani e, doğru söylemem gerekirse hiç abartmıyorum. Çok fazla yükselmiyordum bu oyuna. Çok merak da etmiyordum. Çok da e, yani böyle beni gazlayacak bir şey de yaşamadım bu oyunla alakalı. Çünkü Resident Evil beş ile altıyı oynadıktan sonra içimdeki Resident Evil fanboyu öldü. Açık ve net söylemem gerekirse ben Resident Evil dördü seven tayfadanım. Ee, ilk üç oyunu, Veronica'yı, Survivors'ları, Quantum, Quantum'ları falan tüm ek oyunlarını e, bitirmiş bir insanım ben. E, bu arada favorim Veronica'dır. Code Veronica oyunu PlayStation ikideki favori oyunlarımdan bir tanesidir. Resident Evil serisindeki de en favori oyunumdur Code Veronica. Benim çok sevdiğim bir seri oyundur Code Veronica. Çok kapsamlı bir hikaye ve çok e, güzel bir işleyişi var bence Code Veronica'nın. Neyse, konumuz Code Veronica değil, yedi. E, açık söylemem gerekirse bu oyuna ön yargıyla yaklaştım. First person olması beni biraz korkuttu. Çünkü türün benzerlerindeki Amnesia ve Outlast tarzında bir oynanış bekliyordum. E, uzun bir sürede hatta bunun troll olduğunu falan düşündüm. Silent Hill'de yaptıkları gibi bir şey olacak. Fragmanda işte Easter egg şeyde, demoda bize Resident Evil diye böyle izlettiler ama sonradan bu Açıklama yapıldı. Bu ev e, sadece ufak bir kısmı oyunun falan diye bir açıklama yaptılar. Ondan sonra bize şey dediler bununla alakalı, hani e, anlatamadım ama bu hani oyunun sadece hani pre-alpha modu falan filan muhabbetleri döndü. Ama sonuç çıktığında oyunun önemli bir parçasını kaplıyor bu ev. Zaten e, spoiler olacak mı bilmiyorum ama bu bir evde geçme mevzusu bu oyunda kapsıyor. İlk üç oyunun köklerine dönmüş bir seri bence. Neyse, daha buralara girmeyeceğim. Daha anlatacağım şeyler var. Ee, çok az bir düşük bir beklentiyle girdim yani bu oyuna. First person olması da beni zaten Amnesia ve Outlast tarzında bir oyun olacağını e, düşündürüyordu. Sonra oyunda ateş edebileceğimiz, silah taşıyabileceğimizi falan öğrendik. Ama bu beni yine de tatmin etmedi ve e, sağ köşede, sol köşede böyle görsem de Resident Evil ilgimi çekmedi ve ilgimi kaybetmeye başladım Resident Evil'a. Zaten beş ve altıyı oynadıktan sonraki ilgi kaybımdan dolayı yedide benim pek cez-, cezbetmiyordu. Sonra oyun çıktı. Ben oyunu satın almadım. E, bekledim, oturdum. İ-, inceleme puanlarına baktım. Let's Play'lerini izledim. E, incelemelerine baktım. İlk yorumlara baktım ve e, bu oyunu herkes oynamam gerektiğini söylüyordu. İlginç bir şekilde first person olan bir Resident Evil oyunu çok beğenilmişti. Özlerine döndü, e, seri özlerine döndü diyen yapımcıları hepsi hak veriyordu bu. Aşırı büyük Resident Evil fanboyları bile bu oyunu sevmişti. Benim de bir şans vermem gerekiyordu bu oyuna ve ben çok büyük bir Resident Evil fanboy olarak oturdum bilgisayarın başına arkadaşlarımla birlikte. Tabii korkuyorum. First person shooter bir Resident Evil oyunu bayağı korkunç. Ee, onlara sonra değineceğim. Oturdum bilgisayarın başına ve Resident Evil'dan çok tatmin bir şekilde, tatmin olmuş bir şekilde ayrıldım. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Resident Evil yedi cidden, e, son zamanlarda oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi. Bu yılın oyunu olamayacak bence. Kesinlikle olamayacak. Çünkü çok çok iyi bir oyun değil. Çok çok kötü de bir oyun değil. E, iyi bir oyun ama orta bir oyun da değil bence. İyi bir oyun. E, ve Resident Evil serisinin yakışır bir oyun olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Resident Evil adını taşıyan, e, güzel oyunlardan beş ve altıyı ben Resident Evil'dan saymıyorum. Farklı bir isimle çıkarsalar da, e, sadece satış kaybederlerdi. Aynı aksiyon oyununu yaparlardı yani. Bence Resident Evil değiller. E, mali kaygı güdülmüş seriler bence ve Resident Evil yedi, e, bana cidden o özlediğim Resident Evil tadını verdi. Oynarken başından kalkmak istemedim. Çok uzun saatler boyunca oyuna kilitlendim ve çok keyifli bir şekilde oynadım bu oyunu. Ee, kısa bir oynanış süresi var. Birazcık beni o üzdü. Çok kısa bir sürede bitiyor. sekiz saatlik bir oynanış süremin sonunda oyunu bitirme, e, fırsatı buldum. E, oyunun hikayesi çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Açık ara bu, e, Resident Evil oyunlarındaki en iyi hikayeli Resident Evil falan diyebiliriz buna. Resident Evil'lar arasında kıyaslıyorum tabi.
Oynanış bakımından çok tatmin edici bir oynanışı var bence. Vuruş hissi çok güzel. E, etrafı kesip biçme, yaratıkları işte falan kesip biçme olayları çok e, detaylı ve bıçakla veya herhangi bir şeyle saldırdığınız zaman verilen detaylar çok güzel olmuş bence. Grafiksel olarak çok çok iyi bir oyun zaten. Buna lafım yok. E, cidden yeni nesil olduğunu hissettiriyor. Zaten PlayStation dörtte altmış F P S bin seksen p e, falan çalışıyor yani. Çatır çatır oynanıyor. Ben bilgisayarda oynadım tabii oyunu. E, bilgisayarda da hiç fena olmayan e, bir portla karşılaştım. Bilgisayarım ara ara bazı yerlerde optimizasyon sıkıntılarından dolayı çöp olsa da hiç de fena olmayan bir port bence. Tek sıkıntısı e, ışıklar, shadow quality, e, benim bilgisayarımdan bunu kaynaklanıyor bilemiyorum ama e, shadow quality fulllediğim zaman e, ışıklarda sıkıntılar yaşıyordum. Onun dışında dediğim gibi spoilersız bu arada bu video. Bunu açıklayayım. Daha yeni çıktığı için oyun spoiler vermeyeceğim bu oyunla alakalı. E, hikayemiz o fragmanlarda da gördüğümüz gibi bir tane e, evde geçiyor. Eski Resident Evil tadını aratacak bir evde. Yani bir malikanede geçiyor. Küçük bir malikane gelmesin aklınıza. Kocaman bir e, haritası var Resident Evil yedinin. Eski Resident Evil'larda olduğu gibi oraya gidip oraya gidip oraya gidip oradan bir şey alıp oraya gitmek mantığını korumuşlar. Bence çok güzel bir şey bu. Çünkü Resident Evil'ı Resident Evil yapanlardan biri de bulmacalar, ufak tefek böyle çözmeniz gereken e, ufak kenarda kalmış şeyler, etraftan eşya toplama, craft yapma, bu herb'leri birleştirme falan muhabbeti, e, işte save room olayı, chest olayı, en ufak dokunuşuyla silahları, işte pompalı, kusura bakmayın. Ee, en son bu pompalı muhabbetine kalmıştım. Ee, eski oyunlardan ikinci ve birinci ve üçüncü oyun, üçüncü oyunda var mıydı hatırlamıyorum ama bir silah almanız için kırık bir silah getirip onun yerine takmanız gerekiyor gibi bir geyik vardı. Bu oyunda da onu yine korumuşlar. Yine pompalı silah yapmışlar. E, bozuk bir silah alıp getiriyorsunuz ve silahları change ediyorsunuz çalışan silahla. İlginç ve güzel, Resident Evil severlerin kalbine dokunacak bir dokunuş bence. Onun dışında bölümü, oyunun bir yerinde eski Resident Evil menü e, seslerini de bulabiliyorsunuz. Spoiler olmasın diye vermiyorum bunu şu an, söylemiyorum size ama dikkatli dinlerseniz eski Resident Evil tek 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 diye bir sesi vardır menülerinde. Onu duyabilirsiniz. E, onun dışında menü, inventory ve e, şey olayını yine korumuşlar. Eski oyunlardaki gibi inventory sıkıntısı çekiyorsunuz, mermi sıkıntısı çekiyorsunuz. E, bu da güzel bence. Yani oyunun sonlarına doğru birazcık bu kırılsa da oyunun ortalarına kadar Mermi sıkıntı yaşıyorsunuz, inventory sıkıntısı yaşıyorsunuz. Çok güzel e, dokunuşlar bence. Eski Resident Evil'ı yaşatan dokunuşlar olduğunu düşünüyorum bunu. Yani e, artık bu devirde böyle oyunlar kalmadığı için de benim gönlümde ayrı bir yere sahip oldu Resident Evil yedi. Çok keyif alarak oynadığım bir oyun. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum bu oyunu. Kesinlikle oynamanızı öneriyorum. Hikaye bakımından da güzel ve merak, sizin merak, size merak uyandıran bir hikayesi var. Daha Türkçe yaması çıkmadı. Türkçe yamasız bir şekilde oynadım ve orta düzey bir İngilizceniz varsa kesinlikle kavrayabileceğiniz bir hikaye türü var kendisinin. Onun dışında e, oynanış mekanikleri çok tok ve doyurucu olduğunu söyleyebilirim. Silah ateşlediğiniz zaman veya balta veya herhangi bir şeyle vurduğunuz zaman e, hissettiğiniz doy- doygunluk hissi çok güzel bence. Benim çok hoşuma gitti bu oyunu oynarken. E, onun dışında birazcık nişan alması zor. E, onu da zaten karakterin hamlığına verebiliriz. Bence oyunun tek eksisi olarak karakterin odunluğunu sayabilirim bunun için. Karakter biraz odunumsu kalmış ve e, oyunda verdiği tepkiler beni biraz tatmin etmedi o konuda. E, yani ana karakterle biraz bağdaşamıyoruz. Zaten e, ana karakteri biz olarak hayal etmemizi istiyor yapımcılar falan, geyikleri var first person oynadığımız için ama ben daha çok e, böyle bir karakterin hikayesini oynamayı daha çok seviyorum. Mesela Leon karakteri benim gönlümde taht kurmuş bir karakterdir Resident Evil evreninde ve dördüncü oyunda çok çok yükselmiştim Leon'a. O, o yüzden yani e, bence yazılmış bir script bir karakter oynamak daha keyifli olurdu bence Resident Evil'da. Ama e, karakter oyuncu şey, yapımcılar böyle tercih etmişler. Saygı duyacağız. Onun dışında çokça gelen bir soru var. otuz saniye ileri atın spoiler olacağı için. Oyunda bir adet e, eski oyunlardan karakter görüyoruz. Yanlış hatır, yanlış yani anlamadıysam Chris Redfield'ı görüyoruz oyunun sonuna doğru. E, bunu da buraya sıkıştırayım. Spoiler bitti arkadaşlar. Devam edebiliriz videomuza. E, bu merak edilen soruyu da cevapladıktan sonra e, başka da konuşacak bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Oyunun atmosferinden ufakça bahsedeyim. Atmosferi olağanüstü derecede iyi. E, ışıklandırmalar, grafik kaliteleri falan filan acayip iyi. Zaten oluşturduğu atmosfer ve gerilim ortamı acayip iyi. Oyunun ikinci sonlarına doğru birazcık aksiyona kaysa da oyun bence ilk beş altı saati gayet doyurucu bir Resident Evil deneyimi sunuyor sizlere. E, eksi olarak bir tek yazabileceğim, e, farklı yazabileceğim bir şey de kara, e, yaratık çeşitliliği. Birazcık e, sönük buldum. Çok az karakter yaratık var, yaratık çeşidi var oyunda. E, o yüzden birazcık hayal kırıklığına uğradım o kısımda ama onun dışında e, güzeldi ve Çok doyurucu da boss savaşları olduğunu söylemem gerekiyor bu oyunun. Ee, Resident Evil'lar boss savaşlarıyla bilinen oyunlardır. Güzel boss savaşları, üçteki Nemesis mesela efsane bir boss fight'tır. Top onumda yeri vardır yani kendisinin. Bu oyunda da bence ilk boss savaşı oynayanlar bilir. E, rahatlıkla Resident Evil tarihindeki en iyi boss savaşlarına girebilecek kalitede ve güzellikte, doyuruculukta bir boss savaşıydı. Ee, onun dışında da oyunla alakalı övebileceğim başka bir yön yok. Soktuğum, sövdüğüm, e, aşağıladığım yönleri de saydım sizlere. Ee, onun dışında da başka bir şey yok herhalde. Yani bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı yorum atarak fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Beğenebilirsiniz videoyu. Abone olarak da videoların devamını takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.